Hocam hayırlı akşamlar, güzel yayınlar diliyorum. Ee, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan ayımız mübarek olsun. Ee, benim e, sormak istediğim soru e, oruç tutamayan Müslümanlarımız için. E, fidye meselesi var. Fidye kime verilir? E, ölçüsü nedir? E, nasıl verilir? Bu konuda merakımızı giderirseniz çok mutlu olacağız. Herkese hayırlı akşamlar dilerim.
Evet, <clears throat> sevgili Turgay kardeşimiz e, bize bir soru sormuş. Teşekkür ederim Turgay'a. E, diyor ki <clears throat> oruç tutamayanlar fidyelerini kime ve nasıl vermeliler? E, kime verebilirler? Zekatı kime veriyorlarsa aynı kişilere fidye de fitre de verilebilir. E, fidyenin miktarı veya fitre, fidye aynıdır aslında netice itibariyle. Fitre kişinin <clears throat> hayatı boyunca bir defa vermesi vacip olan bir, bir bağış, bir defalık. E, fidye ise işte tutamadığı gün sayısınca vermesi gereken bir para. E, fidyenin veya fitrenin bir, bir, bir tanesi bu, bu, bu süreç, bu dönemde yani e, bu Ramazan ayında Diyanet tespit eder genellikle bunu. İşte kuru üzüme göre, şuna buna göre değişik kriterleri vardır. Kişinin bir, bir günlük doyumu aslında. Diyanet'in bu yıl tespit ettiği, Diyanet'in bu yıl tespit ettiği yirmi yedi lira civarında. Yani en düşüğü yirmi yedi lira. E, yirmi yedi lira. Yükseği için bir ölçü yok. E, Bunu ona göre diyelim ki otuz gün tutamadıysa otuzla çarpacak onu. E, otuz liradan hesap edebilir. yirmi, hocam şunu diyebilir şu anda beni izleyenler için. Hocam benim zaten bir emekli maaşım var. O da belli ihtiyaçlarım var, ona karşılıyorum. İşte doğalgazdır, elektriktir, <clears throat> mutfaktır, sağlıktır. E, çok param kalmıyor. Ancak işte e, bütçemi ona göre yaptım ama Ramazan'da bütçem bozuluyor. Ben yirmi yedi lira veremem hocam. O zaman yirmi lira verirsin. Yani sen dersin ki Allah'a, Yüce Allah, Rabbim benim gücüm buna yetti. Allah senin durumunu zaten biliyor. Ee, gücün ne yeterse onu verirsin. Benim gücüm hocam on lira yetiyor. Benim ancak dengem böyle sağlayabiliyorum. Verirsin onu dua niyetiyle. Fakir sana dua eder. Allah da senin o duanı kabul eder. Onu yeterli sayabilir. Bu karar Allah'ın vereceği bir karardır. Allah bazen bir kişinin bin lirasını kabul etmez. Bir kişinin bir lirasını kabul eder. Yani bu böyle karar Allah'ın kararı, bizim kararımız değil. Biz sadece kriterleri söylüyoruz. Yani ölçü budur diyoruz. <clears throat> O ölçü içerisinde gücünüz ne yeterse o vatandaşımız ona göre öder. Ee, sevgili Turgay bu şekilde kimlere verirsiniz? Fakirlere, yoksullara, e, düşmüşlere, düşkünlere, efendim yetimlere, imkanı olmayan yetimlere, ilim talebelerine, yani bu ilim talebesi e, lise talebesi de olur, üniversite de olur. İlla ilim derken ilahiyat ilmi gerekmiyor yani. İlahiyat da ilimdir, o ayrı ama mühendislik okuyor, gariban bir çocuktur, ona da versin yani. Vermez diye bir şey yok. Köprüye möprüye veremezsiniz, hastaneye veremezsiniz, camiye veremezsiniz, minareye veremezsiniz.
Caminin avlusuna vere, e, havlu şeyine, e, halısına veremezsiniz. Kişilerin hakkıdır yani kişilerin hakkıdır. E, teyzene, amcana, halana, dayına, e, efendim kuzenlerine, kardeşlerine verebilirsin. Gelinine, eğer fakir ise evladınız, gelininize verebilirsiniz. Ama torununa, evladına veremezsiniz.